Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Van'dan sesleniyoruz. Yanımızda eğitim alanında faaliyetlerini sürdüren İbrahim Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. İbrahim Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun Duygu Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. İbrahim Bey, öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Efendim ben 2006 yılında İstanbul Üniversitesi Fizik Tedavi Bölümünü kazandım. 2010 yılında da mezun oldum ve şehrime geri döndüm. Burada uzun yıllar özel eğitim sektöründe hizmet verdim. Yaklaşık olarak bir 4 yıl önce bu işin ana merkezine, kurum sahipliğine karar verdik ve bir yolumuz oldu. Ondan sonra yaklaşık 8-9 aydır da bu yeni kurumu açtık. Kurum olarak iki kişi tarafından yönetiyoruz bu kurumu. Biri Alman ortağımız, kendisi Alman vatandaşı. Kurumsal olarak biz gerek Van vilayetinde veya gerek de bu özel eğitim sektörüne farklı bir perspektif, farklı bir yaklaşım getirmek istiyoruz. Bununla ilgili de yani son 9 aydır çalışmalarımızı yürütüyoruz. Belli seviyeye geldik. Daha da iyi noktalara gelmek için çabalıyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Öncelikle buradan ortağınıza da selamlarımızı iletelim. Şu anda aramızda bulunmuyor maalesef ki. Peki tam olarak burada yapmış olduğunuz faaliyetleriniz nelerdir?
Efendim biz burada özel gereksinimli çocuklara eğitim hizmeti veriyoruz. Bunun için belli başlı programlar var. Biz burada kurumumuzda 4 ana modül üzerinden eğitim veriyoruz. Bunlar işte zihinsel engeller, yaygın gelişimsizlikler yani otizm dediğimiz gruplar ve özel öğrenme güçlüğü ve kendi mesleğimde olan fizik tedavi yani fiziksel engellere destek programını yürütüyoruz.
Öncelikle sizin branşınız olandan başlamak istiyorum. Fizik tedavi alanında ne tür faaliyetler sürdürüyoruz burada? Nasıl bir tedavi izliyoruz?
Şöyle anlatayım. Normalde bize bir hasta veya özel gereksinimli birey geldiği zaman biz bunu kendisini hastaneye yönlendiriyoruz. Orada bir sağlık kurulu raporu alıyorlar. Sağlık kurulu raporundan sonra Milli Eğitim'in Rehberlik Araştırma Merkezi denen bölümünden bir rapor daha alınıyor ve biz hastalarımızı veya çocuklarımızı kabul ediyoruz. Ondan sonra bu çocukların işte belirlenen hedeflerinin alt modülleri var. O modüllere yönelik çocuğun gereksinimlerine yani eksikliklerine yönelik çalışmalar yapıyoruz. Burada mesela her hasta grubunun her hastalığın farklı çeşitleri var. Yani alt basamakları var. Genelde bir değerlendirmede kendimiz alıyoruz ve bunu ailemizle beraber birlikte yürütüyoruz.
Peki buradaki öğrencilerinizin, danışanlarınızın, hastalarınızın genelde yaş ortalaması kaçla kaç arasında ve kapasitemiz nedir tam olarak?
Şöyle söyleyeyim ben size, kurum olarak yani bunu aslında özel gereksinimli bireyin alınacağı eğitimi devlet belirliyor. Ama biz kurumsal olarak açıkçası kendimize yakın eğitim verebileceğimiz belli seviyedeki çocukları veya belli seviyedeki hastaları kabul ediyoruz. Fiziksel engeli olan insanlarda yaş sınırı koymuyoruz.
Ama zihin, otizm veya öğrenme güçlüğü olan çocuklarda belli bir yaş kategorisini sadece kabul ediyoruz. Orada genelde çocuklarımız 12 ile 13 yaşına kadar oluyor veya işte en düşük 1 yaşındaki çocukları kabul edip eğitim etmeye başlıyoruz.
Tabii ki değişiyor. Bu durumlarına göre, özelliklerine göre değişkenlik gösteriyor. Peki genelde burada kaç saat aralarında bir tedavi süreci görüyorlar? Haftanın kaç günü geliyorlar?
Şöyle anlatayım onu da size. Milli Eğitim tarafından belli bir standart var. Hastalarımız veya özel gereksinimli bireylerimiz ayda 8 seans olmak üzere, eğer grup eğitimleri yok ise 8 seans ve bu seanslar 40'ar dakikalık seanslar, 5 dakikalık da genellikle aile bilgilendirme. Çünkü yaptığımız işin aile tarafından tam olarak kavranması gerekiyor. Çünkü biz burada yaptığımız sadece çalışmalarla o çocukların belli bir seviyeye getiremiyoruz. Ailelerle bu işe kattığımız zaman daha bir ilerleme kat ediyoruz. Öyle söyleyeyim.
Tabii ki de buradaki eğitimleri çok önemli, tedavileri çok önemli ama evde de devam edilmesi gerekiyor. O yüzden siz ailelerin burada olmasını istiyorsunuz. Ne mutlu sizlere, aslında gerçekten çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Bir o kadar sevgi ve sabır işi. Bunu herkes yapamaz ama siz 12 yıl boyunca bu sektörün içerisinde buralara kadar gelmişsiniz. Ayrıca burada çok güzel de bir alan oluşturmuşsunuz. Bu binanızın, bu merkezinizin içerisindeki alanlardan da bizlere bahseder misiniz? Kaç eğitim alanı var veyahut da kaç tedavi alanı var?
Şöyle anlatayım. Bizim başta da bahsettiğim bu bölümlerimize ait belli başlı sınıflarımız var. Ana olarak şöyle diyebilirim. 2 tane büyük fizik tedavi salonumuz var. Yaklaşık 7 tane de birebir bireysel eğitim odası var. 3 tane de grup odamız var. Bunun dışında öğretmenlerimiz için bir dinlenme alanı var. Velilerimiz için bir bekleme ve hani bilgi verme alanı var. Onun dışında bir de belki girerken dikkat etmişsinizdir. Çok geniş bir bahçe alanımız var. Bahçe alanının olmasının avantajı şu, yani özellikle böyle bir yer ben tasarladım. Çok da o zaman için aradım. Çünkü bu tür çocuklarımız genelde evde kalıyorlar. Aileleri dışarı çıkarken çok zorlanıyor. Onlar için böyle bir alan oluşturduğunuz zaman onlara çok daha fazla değer katmış oluyorsunuz. Çok daha fazla eğitimlerini daha üst noktalara taşıyabiliyorsunuz.
Peki buradaki evet çocukların yaş skalası da aslında küçük. Gerçekten çocuklar. Peki siz bunların güvenliğini nasıl sağlıyorsunuz? Aileler güvenerek sizlere emanet ediyordur ve güven çok önemli bir husus.
Onu da şöyle anlatayım sizlere. Ailelerimiz doğrudur. Bize gönderdikleri zaman çoğu zaman kendileri geliyorlar. Biz bunu talep ediyoruz. Bizimle beraber devam ederlerse daha fazla şey katıyoruz çocuklara. Ama bazen işte evdeki durumlar veya yani eşlerden ikisinin çalışmasından kaynaklı olarak tek gelen çocuklarımıza biz bir servis ablası gönderiyoruz. Servislerimiz onları ablalar aracılığıyla buraya getiriyorlar. Burada da gelir gelmez hangi derse girecekse veya hangi eğitimden faydalanacaksa o bölümün öğretmeni tarafından alınır. Dersi bittiği zaman aynı şekilde servis ablasına teslim edilir. Oradan da evine bırakılıyor.
Yine her şekilde güvenlikli, konforlu bir alandalar. Peki biraz da öğretmen kadronuza değinmenizi isterim. Burada sizin çatınız altında birçok güzel arkadaşınız da var aslında. Onların da branşlarından ve ilgili alanlarından bahseder misiniz bizlere?
Şimdi kurumumuzda 2-3 fizyoterapist olarak çalışıyoruz. 3 fizyoterapist, 2 tane uzman öğreticimiz, bir tane özel eğitim öğretmenimiz, bir tane de psikologumuz mevcut. Yani eğitim kadromuzun bizim açımızdan en güzel tarafı genç bir kadro. Genç kadronun da çok büyük faydasını görüyoruz biz.
Peki İbrahim Bey, fizik tedavi odamızda özellikle bu alan çok önemli. Hangi aletlerden yardım alıyoruz?
Fizik tedavide birinci, yani 12 yıllık tecrübemin bana gösterdiği şey şu. Fizik tedavi ve manuel terapinin, yani birebir yapılan çalışmanın bu çocuklar üzerinde çok büyük etkisi olduğunu ben kendim deneyimledim. Uzun yıllardır birebir sahadayım sonuçta. Çalışıyorum. Ama onun dışında mesela uzay terapi kullandığımız alan, tilt table dediğimiz ayakta durma sehpası kullandığımız aletler veya nöromüsküler stimülasyon dediğimiz elektronik cihazlar. Onlarla çocukların tanılarına, hastalıklarına göre belli eğitim şeyleri oluşturuyoruz, programlar oluşturuyoruz ve programlar dahilinde çalışıyoruz.
Peki sizler burada mesleğinizi yürütürken nelere dikkat ediyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şimdi normalde ilk başta da bahsettim. Bizim çocuklarımız tarafından veya hastalarımız tarafından alınan engelli sağlık kurulu raporu veya çocuklar için çözger raporu dediğimiz raporlar bizim için aslında bir çeşit tanı. Biz bu tanılara göre aldığımız eğitimler doğrultusunda, ki genelde ben kurumda şöyle açıkçası yol alıyorum, diğer fizyoterapist arkadaşlarıma danışarak. Evet, işlerinde en tecrübeli olan benim ama sonuçta diğer arkadaşlarımın da fikirlerini alarak biz Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği Sağlık Kurulu raporuna bağlı kalarak tedavi programımızı oluşturuyoruz. Aslında bütün fizyoterapistlerin yaptığı şey bu. Diğer alanlardaki fizyoterapistler de aynı şeyi yapıyorlar. Biz burada uzun yıllardır bu işi yaptığımız için sadece onların verdiği programlara uymuyoruz. Kendi aldığımız sonradan, üniversite hayatımızdan sonra işte aldığımız eğitimler veya işte kurslar sayesinde çeşitli tedavimize ekstra şeyler ekliyoruz.
Tam olarak yenilikçi bir merkeziz. Peki sizleri diğer firmalardan buradaki ayıran farkınız nedir? Neden tercih ediliyorsunuz merkez olarak?
Bizim sektördeki farkımız, öncelikle şöyle söyleyeyim. Biz bu kurumu açarken, ben daha önce de çok uzun yıllar başkalarının yanında çalıştım. Kendim de bir işletmede ortaklık yaptım. Ama bu kurumdaki farkımız en başta şu. Rahmi Bayram, kendisi Alman vatandaşı bir pedagog. Onun bize maksimum düzeyde desteği oluyor. Hem eğitim alanında hem birçok alanda. Yani aklınıza gelecek her şeyde bize bilgisiyle, tecrübesiyle bize destek oluyor. Onun dışında çok genç bir kadromuz var.
Kurumun fiziki yapısı standartların üstünde diyebilirim. Uygun alan olduğu için de gelen çocuklarımız veya gelen velilerimiz bizden çok memnun kalıyorlar. Bizim en büyük farkımız dediğim gibi hem eğitim kadromuzun çok genç olması hem de yurt dışı destekli olması bizim artımız.
Peki sizlere ulaşabilmeleri için değerli izleyicilerimizin verebileceğiniz bir sosyal medya hesabınız veyahut da arama motorundan da sizlere ulaşabiliyorlar mı?
Tabii ki ulaşabiliyorlar. Instagram adresimiz Van Deniz Özel Eğitim diye geçiyor. İnternette de Özel Deniz Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi diye bize rahatlıkla ulaşabilirler.
İbrahim Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Aslında anlatacak ve konuşulacak çok şey var. Ama tabii ki de her şeyin bir sonu da var diyelim. Ama sizin bu gerçekten hem Rahmi Bey'in olsun hem sizlerin burada eğitim kadrosu olsun bu öğrencilere, bu hastalarımıza verdiğiniz destekten ötürü ve Van'a katmış olduğunuz bu güzel merkezden ötürü bizler de izleyicilerimizin adına sizlere çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Bize bu fırsatı sunduğunuz için biz size teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, hoş gelmişsiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.